Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bomba bomba gibi başladım. Almanya'ya gittik, geldik. Gerçekten çok güzeldi arkadaşlar. Yeni yerler gördüm. Luna Park'a gittik. Böyle ormanları çok güzeldi. Orada oyuncak aldık. Öyle oyuncaklar aldık. Biliyor musunuz arkadaşlar, Türkiye'de olmayan bir oyuncak almışız biz. Onu da sizinle paylaşacağım. Daha bir sürü oyuncak aldık. Hepsini size paylaşacağım arkadaşlar. Ama şimdi videomuzun konusu başka bir şey. Başka oyuncaklar açacağız biz şimdi. Bunlar Türkiye'den açıldı ama içinde ne olduğunu bilmiyorum. Annem aldı arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir sınava girdim. Derece yaptım. Annem bana hediyeler alacaktı. Söz verdi ve ben de o dereceyi kazandım arkadaşlar. O yüzden annem bana bu oyuncakları aldı. İçinde ne olduğunu gerçekten bilmiyorum ve çok merak ediyorum. Sizinle birlikte açmak istedim. Hadi başlayalım arkadaşlar. İlk önce ben hangisiyle başlayayım ya? Annem bunu da bana aldı ama Lia bulup açmadı. Maalesef Lia bunu açtı arkadaşlar. O yüzden şimdi ilk önce bundan başlayalım. Gelin bakalım. Arkadaşlar şöyle bir kanadı var. Kanadına bayıldım. Cik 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 diye uçuyor bu böyle. <laughs> Arkadaşlar bunun ikiz kardeşi bende vardı. Annemden istedi. Bunu da aldı. Böyle kanadı çıkıyor arkadaşlar. Ayakkabıları yok, böyle çıktı. Küçük etekle. Böyle arkadaşlar üstü çıkmıyor. Çok güzel böyle. Bir bebek. Şöyle tacı da var. Öbürünün de tacı vardı. Arkadaşlar yılbaşı videomu izlediyseniz bilirsiniz tabii ki de. Bunun ikiz kardeşi var bende. Saçları sarı. Sarı saçlara bayılırım. Bununla başladık. Şöyle koyayım. Arkadaşlar takalım mı? Bence takayım. Ya yine bunu kaybetmesin. Şöyle çöplerimizi şöyle koyalım. Gidiyorum. Şimdi bununla başlayalım. Ay başladık bile. Arkadaşlar çok sıkı bantlamışlar. Heh, evet. Aa, Poppy. Aslı Poppy. Diğerini açalım. Sese bakalım bir dakika. Burası için. Güzel yerine gelelim. Tamam. Sessiz olun.
Arkadaşlar çok güzel ses çıkartıyor. Böyle şöyle koyalım. Sen burada beni bekle. Oyuncaklara bak. Hangisinden başlasın? Neyse ben bunu alayım. Arkadaşlar Polly Pocket almış. Polly Pocket'ın bu kızını almış. Adını unuttum şu anda. Çıkardık arkadaşlar. Paketini böyle koyayım. Şimdi ben bunu oynatayım ben. Bebeğim gelsin şöyle. Ay, bebek bile yerinden çıkmıyor arkadaşlar. Hayvanın şöyle bir tane tavşanı var. Oy uçtu ya havaya. Böyle ayakkabıları çok tatlı. Ama arkadaşlar arkasına bakın. <laughs> Şöyle. Bir tane eteği de varmış böyle. Elbise, etekli elbise diyelim buna. Şöyle. Aa, bu da bunun şeyi. Şöyle. Şöyle tutar götürür. Tamam. Serbest sana çık dışarıya. Uçtu zaten. Burada bakın arkadaşlar tavşan demedim mi? Böyle güzel bir. Burada da yemi varmış. Bu hangisinin yemi anlamadım. Köpek yemine benziyor. Köpeklerime yediririm. Ah. Arkadaşlar zor ya çıkartma. Ha bak bu da arkadaşlar. Bebek parmağım girmiyor. Şöyle. Gıdıklamak için galiba. Şurada ayakkabıları var. Botları. Şöyle koyalım bu elbisemizde. O kadar çok parçası var ki. Arkadaşlar sıra geldi bunda. Anneciğim çok teşekkür ederim. Çok güzel oyuncaklar almışsın bana. Arkadaşlar bu yumuşak bir şey. Anne bana yastık mı aldın? Hadi bakalım açalım. Buldum. Arkadaşlar siz görmeyin kendinizi. Görüyor musunuz? Ben görmüyorum. Şimdi sıra bende. Aa, toka çıktı. En son toka. Arkasında da şey var. Bağlanıyor herhalde. Bu da böyle. Uy, ters tutuyorum. Anneciğim çok teşekkürler. Anne teşekkür ederim.
Kaldı sizde kalsın. <laughs> Ay ikili bu. Birisi de yanında olur, birisi benim. Böyle bir havlu. Anneciğim artık benim, size vermeyeceğim. Bu da yanında olsun. Tamam, bu benim olsun. O kadar güzel ki arkadaşlar. Artık anne buna karışma. Şöyle büyük yapayım. O kadar güzel ki. Bayıldım anneciğim. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, acaba ilk önce hangisinden başlasam oynamaya? Arkadaşlar başarılı olduğum için, sınavı çok çalışıp başardığım için böyle hediyeler aldım biliyorsunuz. Öbür sınavda da çok çalışıp kazanacağım arkadaşlar. Yine bir sürü hediyeler göreceksiniz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.